Evet, herkese merhaba. Ben Alper. Bugün Minecraft ilk gününü nasıl geçirirsin videosunu çekeceğim. Çekme amacım bu soruya cevap vermek. Şimdi başlıyorum. İnşallah yararım dokunur. Oyunda en önemli şey ağaç. İlk gün. İlk gün en önemli şey ağaç. Toplayalım ağaçları. Bunları şeye dönüştürüyoruz arkadaşlar. Bakın şunu keseyim göstereceğim. Bu tahtalar ladin tahtasına dönüşüyor. Yani farklı odunlar farklı tahtalara dönüşüyor. Öyle söyleyeyim. Bir de o tahtalardan bir tanesiyle 4 tane oluşuyor. Onu da göstereyim size. Bakın bir tanesinden 4 tane oluşuyor. Yani siz şöyle derseniz, ya ben bu odunun şeklini sevdim. Şu odunun böyle şeklini sevdim. Yani dönüştürmemiş şeklini sevdim. Ben bunu ev yapacağım diyorsanız çok uğraşırsınız. Yani öyle yapmayın bence. Tamam, evinizi tahtaya dönüştürerek yapın. Orada biraz vakit geçirin. Sonra tahtaları toplayarak dönüştürmeden ev yapın. Öyle istiyorsanız. İlk gün nasıl desem, çok şaşalı böyle güzel bir ev yapmanıza gerek yok. Bence güzel bir ev yapmayın. Zaman kaybı olur. Güzel bir ev yapmaya çalışırsanız zombiler sizi öldürür. Yani zaman yetmez, öldürür sizi zombiler. Bu kadar odun yeter herhalde bana. Biraz da şey alayım. Şöyle bayağı geldi.
Şunu da alayalım. Bu gecelik bu bize yeter. Şimdi şurayı evde bulduk. Şurayı yapalım evimizi. Ay, sandığı koyuyorum ya. Dönüştürelim. Oo, bayağı çıktı. Uf, çok güzel oldu ya. Uf. 4 tane 64'lük çıktı, süper. Şöyle yapalım. Güzel olmasın. Birazcık da uzatalım. Şöyle. Ay, yanlış yaptım. Şöyle koyalım. 3 kat yapalım. 3 3 3 3 3 3 3. Bu da 3. Evimi neredeyse bitirdim. Ve hala akşam olmadı yani. Hayret. Çabuk yaptım herhalde. Taş balta olduğu için. Yoksa şu an hala uğraşıyordum ağaç kesmeyle. Oha, bir 64'lük harcadık. Evet. Böyle. Benim üstünü de kaplayalım. Evet, kapladık. Şimdi chest'imizi buraya koyalım. Şimdi bir çalışma masası yapalım. Çalışma masası böyle oluyor arkadaşlar. 2x2 çalışma masası. Böyle. Şimdi de bir kapı yapalım. Kapı da şöyle 3x3 kapı. Ahşap kapı. Kapınızı burada içeriden yapmayın. Kapınızı dıştan yapın. Öyle daha güzel oluyor. Ama sizin seçiminiz. İstediğinizi yapın. Yok, kar kalsa mı? Yok, kalmasın. Şöyle yapalım. Biraz kötü duruyor yani. Tamam, güzel oldu. Şimdi başlayalım şey yapmaya bence.
Oy ne oluyor? Alalım. Yok, koyun bulmaya mı gitsem ben ya? Koyunum yok ki. Şey yapacağım çünkü onlarda. Domuzdan başka bir şey yok ya. Bulamıyorum ya. Ya neyse arkadaşlar, özür dilerim. Game mode'dan bulmam lazım. Çok sakat bir yere geldim. O yüzden çok özür dilerim tekrardan. Game mode. Dur. Şuradan bir yatak alayım. Yani gerçekten çok özür dilerim arkadaşlar ya. Bir tane de meşale alayım. Bir tane aldım. Şimdi şurayı kıralım. Tamam, güzel oldu. Şimdi game mode'dan çıkalım. Game mode 0. Şurayı kıralım. 1, 2, 3. Güzel oldu. Yalnız akşam olmadı. <laughs> Akşam olmadı, evet. Azıcık gezsek mi? Ya ta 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 ta. Gel lan buraya. Lan. Lan helal olsun ben sana. Elimden kaçabiliyorsun ya. Vara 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 vara. Bakayım çok ciks oldu elimiz. Şimdi tahtadan şey yapalım da şey yapalım. Tahtadan şey yapalım da şey yapalım. Böyle. Tam fazla oldu.
Tamam. 5. Bundan da 4 tane veriyor bir tanesinden. 3, 4 tane yapalım. Kazmanın yapılışı böyle. Zaten kazma gibi görüyorsunuz. Kazma oluştu. Tahta kazma. 2, 3. Bu kılıcın yapımını göstereyim. Hepsini göstereceğim size. Şimdi kılıç yapacağım. 3 tane yapalım. Zaten görüyorsunuz hepsi kendi şekli. Benziyor yani. Kazmayı yaptık, kılıcı yaptık. Küreye bakalım. 3 tane çubuk koyduk üst üste. Böyle yapıyorsunuz. Onun da şekli böyle. Pardon. Böyle. Böyle. Bu da böyle. Şimdi baltaya gelelim. Baltanın yapımı da şöyle. 3 tane buraya. Görüyorsunuz böyle bu şekilde. Hepsinin aynı şekli. Şimdi şeyi göstereyim size. Biraz şey yapayım da. Evet. Biraz çubuk yapalım. Hı. Şimdi 3, pardon, 4. Bunu tarımda bunu tarım yaparken kullanıyorsunuz. Toprağa şey yapıyorsunuz. Bunu eşeliyorsunuz. Bu da güzel bir şey. En çok tarımcılıkta kullanılıyor zaten bu. Bu kadar. Balta yapımını da gösterdim. Kılıç falan gösterdim hepsini size. O akşam olmuş. Yatalım. Evet arkadaşlar. İlk gününüzü böyle ağaçlardan ev yaparak geçiriyorsunuz. Yararlıysam ne mutlu bana. Görüşürüz. Herkese iyi oyunlar. Bay bay.